Merhaba arkadaşlar, geçen bölüm Orhan çocukları için Gönül'e geri döndü. Fakat Şengül Ayla'nın olayını mahkemeye taşımadığı için ve Şengül Ayla'dan her şeyi geri aldığı için Gönül'e artık gerek kalmadı. Bu yüzden gelecek bölüm Şengül, Orhan'ı Gönül'den tekrar geri alacak. Geçen analizlerimizde de söylediğimiz gibi Orhan ve Şengül gelecek bölüm evlenecekler. Gönül ise son bir defa daha bir olay çıkartarak diziye veda edecek. Gönül gelecek bölüm, Şengül ve Orhan'ın düğününü basarak bu düğüne engel olmaya çalışacak. Fakat Gönül, Şengül ve Orhan'ın evlenmesine engel olamayacak ve Orhan ve Şengül evlenecekler. 83. bölümde ise, Gönül artık Orhan'dan umudunu keserek, Almanya'ya dönmeye karar verecek. Gönül kızını, yani Afra'yı da alıp Almanya'ya gidecek. Fakat Gönül gitmeden önce, Orhan'a çok sevdiği lokantasını düğün hediyesi olarak bırakacak. Büyük ihtimalle Şengül, Gönül'ün bu hediyesinden sonra, Gönül ile barışacak. Afra ise, gelecek bölüm küçük bir kaza geçirerek, hastanelik olacak. Afra'nın ayağı veya kolu bu kazada kırılacak. 83. bölümde ise, Oğulcan ve Afra'nın veda sahnesi olacak. Sizce Oğulcan Afra'nın gitmesine engel olmaya çalışacak mı? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.